Evet arkadaşlar, geldik test 3'ün ilk sorusuyla başlayalım. Şimdi 475 derece, 1030 derece artı 375 derece toplamının esas ölçüsü kaç derecedir? Hepsini toplayalım arkadaşlar. 1030, 375, 475 yaptı. 0 elde var 1, 14, 17, 18 elde var 1, 7, 8, 1880 yaptı. Bunu kaç dereceye böleceğiz? 360 dereceye böleceğiz esas ölçüyü bulabilmek için. Şimdi 360'a bölüyoruz arkadaşlar. Kaç defa dedik? 5 defa 1800 gelecektir. Çıkartırsak kaç kalır burada? 80 derece kadar. 80 derece esas ölçümüz olacaktır bizim. Geldik ikinci sorumuza. Eksi 1440 derecelik açının esas ölçüsü kaç derecedir demiş. Arkadaşlar eksi 1440'a pozitif olana kadar 360'ın katı olan bir sayı ekliyoruz. 0 ile 360 arasında kalabilsin. O zaman kaç defa deriz arkadaşlar buraya? Ben buna 3 defa desem 1080 yapar. 4 defa desem 1440 yapar. O zaman 1440 ile eksi 1400'ü toplarsam 40 derece gelecektir. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik 34 pi bölü 39 pi bölü 4 radyanlık esas ölçüsü kaç radyandır diye sorulmuş. Ne yapacağız arkadaşlar? 39'u 8'e böleceğiz. Paydanın iki katına bölüyorduk. Bölelim. 39'u 8'e böldük arkadaşlar. Kaç defa? 4 defa. 32. Kalan kaç yaptı? 7. O zaman 7 pi bölü 4 diyeceğiz devamında. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik dördüncü soruya. Arkadaşlar burası da eksi 56 pi bölü 3. Şimdi arkadaşlar bunu ister bölerek yapabilirsiniz, ister farklı bir şekilde. Ben buna direkt pozitif olacak şekilde, yani yine 0-2 pi aralığında gelebilecek şekilde az önce yaptığım derecelerde yaptığım hikayenin aynısını yapacağım radyanda da. 2 pi ve katlarını ekleyeceğim. Mesela ben buraya 18 pi eklesem, 18 pi eklesem 18 ile 3'ü çarptığımda 54 gelir. Olmaz. 19 pi eklesem 57 gelir. Olur ama 19 pi ekleyemem. Niye? 2 pi ve katları değil. 2 pi ve katı olmalı. O zaman ben buraya 20 pi ekleyeyim temizinden. 60 oldu. Buradan da 60'tan yani 60 eksi 56 dersek 4 pi bölü 3 gelecektir dedik arkadaşlar. Doğru cevap nedir? C seçeneğidir.
Geldik 5. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinin esas ölçüsü 45 derecedir? Şimdi 45 derece olanı bulacağız arkadaşlar. 360'a bölmemiz lazım hepsini. 360'a böldük. 4 defa desek 1440 geldi. Çıkartırsak 305 geliyor arkadaşlar. Alakası yok. Böldük 360'a. 5 defa dedik arkadaşlar. 1800 yaptı. 1800 çıkartırsak da buradan 325 gelecektir. Burada da olmadı. Buraya bölelim 360'ı arkadaşlar. 8 defa dersem 2880 gelecektir. Çıkartırsam 45 derece gelir. İşte bulduk, doğru cevap C seçeneğidir. Geldik 6. sorumuza. Şimdi başlangıç noktası birim çember üzerinde A ve B noktaları. Tamam. Buna göre AOB 70 derece. Şurası 70 dereceymiş arkadaşlar. Alfa eksi teta farkının esas ölçüsü nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bakacak olursak burada bir tam tur atmış. 360. Bir tam tur daha atmış. 720. 70 daha eklersek arkadaşlar bunun üstüne 790 derece gelecektir. Alfa 790 derece. Teta'ya bakalım. 70 burasıysa buraya ne kadar kalır arkadaşlar? 110 kalacaktır 180'i tamamlamak için. Çıkartacağız birbirinden. Buradan 680 geldi. 680 360'a bölsek bir defa 360 dedik. Çıkarttık. Buradan 320 gelir. Doğru cevap A seçeneğidir.